Hepinize merhaba. Bugün güvenlik mimarisi konusunu, güvenlik sistemini konuşacağız. Günlük meseleler, günlük taktik, politik meseleler kadar elbette çekici bir mesele değil ama güvenlik mimarilerinin oluşumu, güvenlik sistemlerinin inşası aslında ülkelerin stratejik program düzeyindeki konuları olup günlük taktik meseleler, politik meseleler o stratejinin gereği olarak yapılan işlerdir. Bu nedenle zaman zaman bu konuları konuşmamızda sayısız yarar var. Biliyorum belki bir kısmınıza sıkıcı gelecektir ama dinlemenizde yarar var diyorum. Çünkü Türkiye'yi de yakından ilgilendiren meseleler bunlar. Zaman zaman zaten bu yayınlarda, Ufuk Ötesi kanalımızda bu güvenlik mimarisi konularını ele alıyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı sonrası bu konu Türkiye açısından da kritik bir konu haline gelmiş durumda. Konu son zamanlarda Avrupa'nın da gündeminde. Özellikle Trump'ın seçilmesinden sonra Avrupa'nın acaba Amerika bize sırtını mı dönüyor? Biz kendi güvenlik doktrinimizi, kendi güvenlik mimarimizi kendimiz mi inşa etmeliyiz şeklinde başlayan tartışmalar Avrupa'da şu anda bir güvenlik mimarisi inşası konusunu öne çıkarmış durumda. Çeşitli toplantılar yapıyorlar bu amaçlarla Avrupa güvenlik mimarisini inşa etmek üzere. Bu konularda daha önce yaptığımız bir iki yayın var. Onları bulup Avrupa güvenlik mimarisi diye oynatma listelerinde bakarsanız bulabilirsiniz. Tabii Avrupa güvenlik mimarisi konusu Türkiye'yi doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye'yi de Avrupa'nın savunmasına katkı sağlayacak bir ülke olarak değerlendiriyor Avrupa Birliği'nin ülkeleri ve bu nedenle de bu sisteme entegre etmeye çalışıyorlar. Böyle bir niyetleri var. Son aylarda dikkat ettiyseniz Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının gayri resmi toplantılarına çağırır oldular. Tabii iktidar da zaten ilk günden bu yana Erdoğan doğrudan bu meseleler açıldığından beri Avrupa'nın güvenliği Türkiye'siz sağlanamaz diyerek bu Avrupa güvenlik sistemine entegre olmaya, Avrupa güvenlik sisteminde yer almaya aday olduğunu, böyle bir niyeti olduğunu zaten ortaya koymuş durumdaydı. Bunun tabii biz Türkiye-Rusya ilişkilerine doğuracağı sakıncalar bakımından da yine bir programımızda incelemiştik. O yayını da bulup bakabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim yeni konuya.
Şimdi bu güvenlik mimarisi konusu Rusya'nın ev sahipliğindeki bir forumda şu anda ele alınıyor. Etraflı bir şekilde pek çok ülkenin katılımıyla ele alınıyor. Moskova'da iki gün önce yirmi altı Mayıs'ta başladı. Bugün yirmi dokuz Mayıs'ta da tamamlanacak on üçüncü Uluslararası Güvenlik Konularından Sorumlu Yüksek Temsilciler Toplantısı. Toplantı oldukça kapsamlı katılım bakımından. Kimler var? Yani B R I C S, Şangay İşbirliği Örgütü, ASEAN, B D T, Arap Ligi, Afrika Birliği, Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü ve diğer pek çok uluslararası örgütlere üye toplam yüz beş ülkeden yüz yirmi dokuz temsilci katılıyor. yüz beş ülke, yani aşağı yukarı dünyanın yarısından daha fazla ülkenin temsilci bulundurduğu bir forum bu ve burada şu anda bir yeni küresel güvenlik sistemi konusu tartışılıyor. Şimdi tabii bu toplantı, forum o kadar önemli ki Amerika bile bu toplantıya şu anda katılmış durumda. Evet, demin söyledik, hani Avrupa acaba Amerika bize sırtını mı dönüyor diye kendi güvenlik mimarisini şekillendirmeye çalışırken Moskova'da yapılan Rusya merkezli bir toplantıda Amerikan heyeti var. Kim varmış? Amerika'nın Moskova Büyükelçiliğinden siyasi ve ekonomik işler danışmanı Eric Jordan ve ikinci katip Jeremy Ventuzo'dan oluşan bir Amerikan heyeti de bu forumda yer alıyormuş. Bunun da altını çizelim. Şimdi forumda neler konuşuldu? Tabii bütün konuşmaları bizim buralarda özetlememiz elbette mümkün değil ama hem tabii Vladimir Putin, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı olarak onun mesajları çok önemli olacağı için onun konuşmasından birkaç bölüm aktarayım. Bir diğer konuda forumdaki bir oturuma başkanlık da yapan, daha doğrusu yöneticilik de yapan Rusya Güvenlik Konseyi üyesi var, Alexander Yakovenko. Onun konuşmaları oldukça önemli. Türkiye'yi de ilgilendirdiğini düşündüğüm için onun konuşmalarını özetlemeye çalışacağım. Sonra kendi analizlerimize geçeriz. Şimdi Putin'le başlayalım. Evet, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin forumdaki konuşmasında, foruma mesajında Moskova'nın yeni bir güvenlik mimarisine nasıl baktığını somut bir şekilde ortaya koymuş. Şöyle diyor: yeni güvenlik mimarisinin eşit ve bölünmez olması gerektiğine inanıyoruz. Yani tüm ülkeler kendi güvenlikleri için sağlam garantiler almalı, ancak bu diğer ülkelerin güvenliği ve çıkarları pahasına olmamalı. Aslında yani bu meselelere çok ilgili olan takipçilerim hatırlayacaktır. Daha Ukrayna Savaşı başlamadan Putin bunları ifade etmişti. Anımsarsanız savaş öncesinde Amerika'ya ve NATO'ya sunulmuş güvenlik garantileri e, anlaşma taslağı vardı e, Moskova'nın ve orada da e, eşit ve bölünmez güvenlik meselesini Rusya ele almıştı. Yani Ukrayna'nın da Rusya'nın da güvenlik garantisinin sağlanmasının yolunun eşit ve bölünmez olduğunu, birinin güvenliğini garanti altına almak üzere diğerinin güven, güvensizliğini ele alırsanız bunun olmayacağını söylemişti. O NATO'yu Ukrayna üzerinden Rusya'ya genişletme tartışmaları sırasında. Bu uygulanmadı. Şimdi Vladimir Putin nasıl bir güvenlik mimarisi olması gerektiği konusunda da aynı e, düşüncesini sergilemiş durumda. Eşit ve bölünmez olmalı. E, güvenlik garantileri için e, her iki tarafın, yani birinin güvenliği için diğerinin güvensizliği olmamalı. Her iki tarafın da güvenliği ve çıkarları e, birlikte korunmalı. Böyle bir prensip üzerine inşa edilirse e, sağlam bir güvenlik e, mimarisi inşa edilmiş olur diyor. Yani A ülkesinin güvenliğini garanti etmeyi B ülkesinin güvensizliği pahasına yaparsanız oradan sağlam bir güvenlik mimarisi olmuyor. En sonu oradan savaş çıkar, oradan çatışma çıkar. Şimdi Putin tabii böyle bir güvenlik mimarisinin uluslararası boyutu, küresel güç mücadelesi açısından önemi üzerinde elbette duruyor ama bir de hani sonuçta bu tip mimariler bir bina inşa etmek gibi düşünün. Hangi temel üzerinde inşa olmalı? Buna da işaret ediyor. Diyor ki yani Avrasya coğrafyasında işte Şangay İşbirliği Örgütü, Avrasya Ekonomik Birliği, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği gibi çeşitli örgütler, çeşitli platformlar var. İşte bunlar yeni güvenlik mimarisinin temelidir diyor. Putin'in bakışı bu. Evet. Şimdi gelelim benim esas üzerinde durmak istediğim fikirlere. Toplantının katılımcılarından ki üç günlük forumun oturumlarından birinin de moderatörlüğünü yapmış olan Rusya Güvenlik Konseyi üyesi Alexander Yakovenko. Yöneticiliğini de yaptığı Dünyanın Dönüşümü Rusya'dan Bakış başlıklı oturumda çok önemli saptamalar yapıyor. Öncelikle iki temel soruna işaret ediyor. Rusya'nın gözlüğüyle, yani Rusya'nın penceresinden baktığında iki temel soruna işaret ediyor. Nedir o? Bir, diyor ki birincisi NATO diyor bugün itibariyle hem Kuzey Avrupa'nın hem de Doğu Avrupa ülkelerinin neredeyse tamamını bünyesine kattı. Bu bir e, temel sorundur diyor. İkincisi, E, Rusya ile çatışmada Ukrayna'ya, Kiev rejimine destek veren Avrupa Birliği artık diyor bir askeri bloğa dönüşmüş durumda. Bu çok önemli. Avrupa Birliği Ukrayna'ya desteği üzerinden bir askeri bloğa dönüşmüş durumda diyor. Ki bunun pratikte de işte bugünlerde biliyorsunuz Almanya'nın vereceği Toros, Tauros füzeleri konusu var. Hatta Rusya e, bu füzelerin kullanılması durumunda artık e, bu füzelerin üretildiği tesislerin de doğrudan Rusya'nın hedefi olacağını e, açıkça Berlin'e ilan etmiş durumda. E, doğrusu çok kritik günlerden geçiyoruz bu bakımdan. Dolayısıyla tam da böyle bir dönemde hani Avrupa Birliği'nin bir askeri bloğa dönüştüğünü e, saptamış olması Moskova'nın ve buna göre bir strateji e, çiziyor olması önemli. E, şimdi bu iki temel soruna işaret eden e, Yakovenko, yani NATO neredeyse bütün Avrupa e, ülkelerine e, tamamını bünyesine kattı bir, iki Avrupa, yani daha doğrusu Avrupa Birliği de bir askeri bloğa dönüştü. Bu iki tespitten hareketle diyor ki Yakovenko artık diyor Rusya için bir Avrupa güvenlik mimarisi söz konusu olamaz. Biz o nedenle yeni bir Avrasya güvenlik mimarisinin yaratılmasına çalışmalıyız. Bunu söylüyor. Şimdi burada bir parantez açayım. Avrupa güvenlik mimarisi, daha önceki Avrupa güvenlik mimarisi aslında adım adım e, Rusya'yı da içine dahil eden, dolayısıyla bir Avrupa ülkesi görerek Rusya'yı yeni bir savaşın ortaya çıkmasını engelleyecek şeklinde bir güvenlik mimarisi inşa etmeyi hedefliyordu. E, çünkü tarihsel olarak hani bin sekiz yüz on beş Napolyon'un Rusya'ya doğru yürüyüşü, bütün Avrupa'yı işgal edişi ve sonra Moskova'ya da yönelmesi, ama işte orada Moskova'nın uzun savaşına yenik düşmesi durumu var. Bu bir Avrupa savaşıydı. Avrupa'nın tarihini, coğrafyasını etkileyen bir savaştı. Bir yüzyıl sonra bu kez Hitler benzerini denedi. O da tabii Moskova'daki o e, uzun savaşa yenildi. Şimdi bu yüzyılda da aslında bunu Amerika denemiş oldu. Fiilen Ukrayna üzerinden Biden e, yönetimi, şimdi Trump bundan vazgeçmeye çalışıyor ama Biden yönetimi bir UzunSavaş stratejisiyle e, böyle bir şeye yönelmişti. Şimdi bu güvenlik mimarisi konusuna dönersek onu nasıl etkiledi? Aslında Amerika Ukrayna üzerinden Avrupa ile Rusya arasına kama sokmuş oldu.
Hatta birkaç yayında bunu hani yeni demir perde diye de anlatmaya çalıştık. Atlantik, özür dilerim, Arktik Okyanusu üzerinden başlayan, Baltık'ta yeni NATO ülkelerini dahil eden, oradan Avrupa, Doğu Avrupa'ya inen, Batı Karadeniz, Ege ve Doğu Akdeniz'e kadar inen, hatta oradan İsrail'le de birleşen bir yeni demir perdeden bahsetmiştik. Şimdi Amerika bu e, stratejisiyle, Ukrayna üzerinden Rusya'yı hedef alan stratejisiyle ve kendi müttefiklerini zorlayarak Rusya karşıtı bir pozisyona ekonomik olarak da askeri olarak da konumlandıran e, stratejisiyle aslında Avrupa güvenlik mimarisini ortadan kaldırmıştı. Rusyasız bir Avrupa güvenlik mimarisini e, yaratmaya zorlamıştı. E, Rusyasız bir Avrupa güvenlik mimarisi olduğunda da o Avrupa'yla o Rusya'nın karşı karşıya bir konumlanması oluyordu. Amerika işte Ukrayna meselesiyle bu hedefini gerçekleştirmişti. Dolayısıyla şimdi gelinen yerde e, tersine hani Amerika bu kez savaşı bitirmeye çalışıyor, yeni Amerikan yönetimi. Ama tersine en baştan Amerika'nın bu savaşına dahil olmaya direnen Avrupa ülkeleri bu kez Amerika'dan daha istekli vaziyette Ukrayna'nın savaşı sürdürmesini istiyorlar. Burada tabii İngiltere fonksiyonu var. Onu da ayrı bir programda yapmıştık. Tekrar etmeyeyim. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra Avrupa üzerindeki politikaları, özellikle Ukrayna, Polonya ülkeleriyle Doğu Avrupa'da geliştirmeye çalıştığı ittifak, Avrupa içinde bir küçük Avrupa ittifakı kurmak gibi meseleler var. Her neyse, sonuç itibariyle bugün gelinen nokta işte Yakovenko'nun da tespit ettiği gibi artık yeni bir Avrasya güvenlik mimarisi gerekiyor bize diyor Yakovenko. Avrupa güvenlik mimarisi söz konusu olamıyor artık diyor. Avrasya güvenlik mimarisinden kastettiği de tabii Avrasya nasıl bir coğrafya? Asya artı Avrupa. Kuşkusuz bu da tabii bir batı merkezli, Avrupa merkezli bakış olduğu için zamanında yani Avrupa ve Asya ayrı iki kıta gibi, halbuki kıta coğrafi terimi olarak da baktığınızda bu aslında tek kıta. Yani Afrika nasıl ki tek kıta, denizlerle çevrili büyük bir e, kara parçası, ya da Amerika ya da Avustralya, aslında Avrupa artı Asya'da tek parçadır. Ortasından onu denizle ayıran bir durum yok ama o Avrupa merkezlik, e, uygarlığın belli bir noktasında Batı ve Doğu diye bölünme gibi durumlar bu coğrafyayı ikiye bölmüş. Her neyse. Şimdi bunu e, Rusya e, Asya'yı ve Avrupa'yı, Avrasya'yı yani toplamda tek bir güvenlik mimarisine alarak yeniden Avrupa'yla bir savaş pozisyonu, Avrupa'yla karşıt olmama pozisyonunu aslında tercih ettiğini ortaya koymuş oluyor. Şimdi tabii Rusya Güvenlik Konseyi üyesi Alexander Yakovenko Konuşmasında başka önemli şeyler var. Onlara da geçeyim. Rusya açısından en önemli hedefin militarizasyonu engellemek olduğunu belirtiyor. Biliyorsunuz şu anda Avrupa Ukrayna için savaş çarklarını aşırı çalıştırmış vaziyette. Bir yandan savunma bütçeleri arttırılmaya çalışılıyor. Yedek akçeler ortaya konuluyor. Ukrayna'nın kullanabilmesi için silah üretilip ona servis edilmeye çalışılıyor. Bu militarizasyonu önlemenin Rusya açısından önemli bir hedef olduğunu belirtmiş Yakovenko. Bunun bir türevi olarak da Avrasya sahasını adım adım militarize etmeye çalışan NATO ülkelerinin politikalarından kaynaklı çeşitli tehditleri azaltmak olduğunu, Rusya'nın hedefi olarak azaltmak olduğunu belirtmiş oluyor. Burada tabii NATO ülkelerinin, yani bölgeyi, Avrasya'yı militarize etmeye çalışan NATO ülkeleri kim derseniz e, kuşkusuz burada son dönemde e, ağırlık kazanan ülke bu Taurus füzelerini verme tartışmalarıyla Almanya öne çıkmış durumda. Ama İngiltere'yi de esas olarak hem Karadeniz'den başlayan hem de Doğu Avrupa'daki çeşitli politikalarıyla da kastediyor olmalı Yakovenko. Peki gelelim yine Yakovenko'nun konuşmalarında bu yeni Avrasya güvenlik e, mimarisi, güvenlik sistemi denilen sistemin maddi zemininin ne olduğuna. Yakovenko bunu şöyle açıklıyor. Diyor ki, Avrasya güvenlik sistemine üye devletler arasındaki saldırmasızlık anlaşmaları Avrasya güvenliğinin maddi temeli olabilir. Evet, Avrasya'da, Avrasya ülkeleri içinde pek çok ülke birbiriyle işte bir takım saldırmazlık, dostluk vesaire tarafsızlık anlaşmaları yapmış durumda. Bu anlaşmalar bu işin maddi zemini olabilir diyor. Buna dikkat çekiyor. Ve Yakovenko inşa etmek istedikleri bu sistemin kimlere açık olduğunu da, kimlerin katılabileceğini de şöyle açıklamış. Diyor ki, bu sürece kimler katılabilir? Avrasya güvenliğinin Batı Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere Avrasya toplumunun karşı karşıya kalacağı hedef ve amaçları paylaşmaları koşuluyla tüm devletlere açık olması gerektiği gerçeğinden hareket ediyoruz diyor Yakovenko. Evet, yani özetle bir Avrasya toplumunun karşı karşıya kalacağı hedef ve paylaşımları, hedef ve amaçları paylaşması koşuluyla Batı Avrupa, şu anda karşı karşıya olduğum Batı Avrupa ülkeleri dahil herkes buraya katılabilir demiş oluyor. Evet, şimdi gelelim Türkiye faslına. Türkiye peki ne yapmalı? Çünkü konu Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Rusya Güvenlik Konseyi üyesi Alexander Yakovenko'nun az önce belirttiğim o iki tespitinden ikincisi, yani Avrupa Birliği askeri bloğa dönüştü tespiti çok çok önemli. Çünkü Türkiye'yi doğrudan ilgilendiriyor.
Askeri bloğa dönüşen Avrupa Birliği şimdi Türkiye gibi Avrupa Birliği üyesi olmayan ama NATO üyesi olan ülkeleri de dahil ederek bir Avrupa güvenlik mimarisi oluşturmaya çalışıyor. Şimdi bu konuda yapılmış bir takım çalışmalar, hatta ortaya çıkmış metinler bile vardı ki bunlardan birini ele almıştık. O metinlere de baktığımızda Brüksel'in sistemi Rus tehdidine göre bir Rus tehdidi algısı üzerinden şekillendirdiği görülüyor. Yani bu şu demek, siz Rus tehdidine göre bir güvenlik mimarisi inşa ederseniz bu tersinden sizin güvenlik mimarinizin de esas hedefinin Rusya olduğunu ortaya koymuş olursunuz. İşte Türkiye açısından, ülkemiz açısından da asıl mesele budur. Rusya'yı hedef alan bir güvenlik mimarisinin içinde olmak, o güvenlik mimarisinin bir parçası olmanın Türkiye'ye hiçbir yararı yok. Tersine zararı çok. Türkiye otuz yıldır kapısında bekletildiği Avrupa Birliği'ne bir gün üye olma hayaliyle, eğer Avrupa güvenlik, yani bu hayalle Avrupa güvenlik mimarisine jandarma olmayı kabul ederse bu Türkiye açısından çok büyük bir sıkıntı olacaktır. İşte Türkiye o hayalle, bir kapıda bekletilen otuz yıldır o süren hayalle bu güvenlik mimarisine jandarma olmak yerine tersine Türkiye'de, Türkiye'nin ulusal çıkarları, Türkiye'nin çevresinin savaşsız olabilmesi için Avrasya güvenlik mimarisini savunmalıdır. Asya'nın ve Avrupa'nın güvenliğini birlikte düşünen yaklaşımlar Avrupa ve Asya arasında e, savaş tohumlarının ekilmesinin e, zemini olmayacak e, bir takım güvenlik mimarileri inşa etmek Türkiye'nin e, çıkarları açısından en temel e, konudur. E, Türkiye'de böyle bir güvenlik mimarisini savunmalıdır e, diyorum. Evet, bugünlük bu konuyu belki biraz sıkıcı geldi ama temel bir konu olduğu için izlemenizi önemli isterim sonuna kadar, başından sonuna kadar. Umarım yararlı olmuştur. Yararlı olduysa ne mutlu bana. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonlarıyla kanalı aktif destekleyen hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, umutlu kalın.